Merhaba Kayla, ben PJ. Bu 5. mesajım herhalde. Neredesin?
O bizim mutfakta.
Ne? Oh! Burada neler oluyor?
Açıklayabilirim. Kaka ben...
Sakın bana kaka deme.
Hayır, aslında göründüğü gibi değil.
Öyle mi? Çünkü görünüşe göre benden gizli bir oyun randevusu ayarlamışsın.
Çok üzgünüm ama Charlie çok sevimli ve sonra birdenbire kendimi onunla oynarken buldum ve...
Bence gitsen herkes için daha iyi olacak.
Hayır. Charlie, bunu yapmasına izin verme.
Gel.
Bir şey söyle.
Güle güle.
Nasıl yaptın?
Üzüldüm.
Aa, sana hiç kızamıyorum.
PJ'yi seviyorum.
Alışveriş merkezine sakla, yarın yine gidiyoruz.